Gör.
Aa, gelmez. Bizim sınıfın en yaramazı Muammer.
Kim?
Muammer. Muammer.
Muammer.
Muammer mi?
Muammer.
Hı.
Muammer.
En akıllısı kim?
Gökçe tabii ki de.
Gökçe ile Kerem. Biliyor musunuz? Kerem'in burnunun içine ne masanın ucu çarptı.
Bugün mü?
İçine girdi. Bir gün.
Ay.
Oo.
Öğretmen kanadı, öğretmen de şöyle peçete sardı.
Hadi.
Zeynep'e de bir çocuk kafasına çarptırmış, bir an burnu kanamış.
Hı, tamam.
Nasıl olduysa ben de anlamadım.
Başka
Bir de
en akıllı olan kız, en akıllı
o çocuğun adı neydi ya? Muammer. Hayır, Muammer değil. Bizim sınıftaki
Ceyda,
Gökçe bir şey anlatıyor, susar mısınız?
Berat mıydı?
Tamam, sen bana anlat, boş ver onu.
en akıllı kız var.
Bu benim gösteride yanında olsun.
O Ceyda. En akıllı kız var.
B harfi.
O Kerem'e geçmiş olsun demedi.
Demedi mi akıllı kız?
Hı.
Sen dedin mi Kerem'e geçmiş olsun?
Aha.
Yardım ettin mi burnuna?
Sadece geçmiş olsun. Geçmiş olsun dedik.
Sadece geçmiş olsun dedim.
Hı.
<clears throat>
Abi.
Kötü olmuş. Ağladı mı Kerem peki?
Ağlamaz onlar. Zeynep bile ağladı ya. Kerem ağlamaz. Ağlamaz.
Evet, tarzımız.
Zeynep ağlamış mıydı?
Sen akıllı bir çocuk musun sınıfta?
Ağladı. Ağladı mı?
Sen.
Akıllıyım.
Akıllısın değil mi?
Anne. Ama ödevlerini akıllı yapmıyor.
Sizde de bunlar gibi başkanlık var mı?
Hayır yok.
Bunu sınıfta mı yaptınız?
Biz bile başkanlığa yeni başladık.
Ama bir erkek şeyde yaramaz, onun ismi Deniz.
Deniz mi yaramaz?
Deniz kız işte.
Sizin sınıfta mı?
Erkek ismi.
Kaç tane anaokulu var be sizde?
Deniz. Kaç tane?
3 tane değil mi?
Deniz, Muammer.
Şu kadar.
Yaramazlar listesinde yazılır.
Baba bak şurama bir şey olmuş bak.
Gökçe.
Vay.
Küçük ve ufak.
Gökçe sana bir kullanılmamış boş bir defter vereyim.
Evet.
Öğretmenine söyle ki, öğretmenim ne diyorum ben? Ne diyorum ben? Anlamadım ki. Onlar da ana sınıf yazmayı neden bilsin?
Ama yazmayı yapmaya çalışıyoruz ya.
Hayır, birinci sınıfta bile Sonlarda başlıyorsunuz.
Ama yazmaya çalışıyoruz.
Hayır, çalışamazsınız.
Bugün turşu yaptınız değil mi?
Öyle.
Gökçe oradan çekil. Orası tehlikeli. Dizini falan çok sert çarp.
Ya ben hiç hareket ettirme, elim tutmuyor. İkimiz de yapayım.
Bak, bak Gökçe, diğer ayağını koy.
Uba.
Diğer ayağını. Bir tane diğer. Şu ayağını koy diğer tarafa. Şimdi şuralardan.
<laughs>
Şimdi sür. Daisy, Didi, Daisy, Didi, Daisy, Didi, Daisy, Didi, Daisy, Didi, Daisy, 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 Daisy.
Daisy, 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 Daisy.